Tamam, tamam, bitirelim. Heh. Şu teşleri çok güzel. Korka korka.
Bence yeter.
Bunu da doldurun.
Şimdi sumak ekşisi kesildikten sonra önce yaprakları ayrılır. Sonra anneciğim üç tane e, teşte su koyardı. Ekşiyi de üçe bölerdi. O da neden? Ekşiyi bir kere suya batırdığınız zaman onun ekşisi tam vermez, üzerinde kalır. Bir kere duş aldırırsınız, iki kere, üç kereden sonra annem derdi artık bitti. Yani onda ekşi kalmadı, onu bırakırız. Onun için üç teşte, biz teşt deriz, eski bakırlar gördünüz zaten. Üç teşte su koyarız. Üçe böldüğümüz ekşiyi önce birincisine, sonra ikincisine, sonra üçüncüsüne yarımşar saat bekleterek ekşisinin çıkması adına yarım saat birinci suda, ikinci suda, üçüncü suda bu şekilde sulardan geçiririz. Geçirdikten sonra hepsini bir süzüp e, torbadan süzdürürdük. Tam durulsun, cam gibi olması lazım derdi anne. E, torbadan da geçirdikten sonraki son aşamasıdır. Bitmiştir zaten. Ondan sonra kesinlikle cam olmak üzere kaplara sereriz güneşe. Ee, yaklaşık beş altı günde e, koyulaşır. Her gün biraz daha koyulaşır. Her gün biraz daha koyulaşır. Ben en son kaplardan aldıktan sonra tekrar bir daha temiz bir tülbentten geçiririm. Sonra kavanozlara koyarım. Şimdi sumak ekşisi doğada doğal olarak bulunan bir şeydir. Ekilmez, dikilmez, gübrelenmez, sulanmaz. Yani o kadar doğaldır ki bana say deseniz sumak ekşisi kalitesinde doğal olan çok az şey sayabilirim. Onun için çok kıymetlidir. Ve ekşisi çok keskindir. Yemeklere özellikle Maraş dolmamıza verdiği lezzet muhteşemdir. Yani olmazsa olmazıdır. Ha, öyle limonla bilmem neyle onlarla olacak şey değil. Yani Maraş dolmasının tadıdır. Birçok şeyde kullanılır. Ekşiliğe sulumuz vardır Maraş'ımızın, onda kullanılır. Diğer yemeklerimizde rahatlıkla kullanılır. Bir de şöyle hani limon oluyor olmuyor. Bu her el attığınızda her Maraşlı'nın evinde olan bir ekşi akıdı deriz biz aslında Maraş tabiriyle. Öyle bir e, besin maddesi. Çok da kıymetli, çok da özel bir şey, çok şifalı.